Bir zamanlar ormanın derinliklerinde sadece en özel gecelerde ortaya çıkan büyülü kelebekler yaşardı. Gecenin karanlığı çöktüğünde bu kelebekler ay ışığının altında dans etmek için kanatlarını açarlardı. Her biri farklı renkte ışıldayan bu kelebekler gökyüzünde rengarenk bir fırtına yaratırdı. Çocuklar bu dansı görmek için sabırsızlanır. Battaniyelerine sarılarak çimenlerin üzerine uzanırlardı. O gece minik Ayla da oradaydı. Gökyüzüne bakarken kelebeklerin sırtında parıldayan yıldız tozlarını fark etti. Bu tozlar kelebeklerin her hareketiyle etrafa dağılıp izleyenlerin kalplerine mutluluk ve huzur getirirdi. Ayla'nın gözleri bu büyülü gösteriye hayranlıkla kilitlenmişti. Annesi yanı başında oturuyor. Ona kelebeklerin aslında eski zaman prenseslerinin ruhları olduğunu, geceleri dans ederek dünyaya neşe getirdiklerini anlatıyordu. Kelebekler, Ayla'nın kalbindeki tüm endişeleri yok ederek ona hayal gücünün ne kadar güçlü olduğunu fısıldamışlardı. O geceden sonra Ayla her gece gökyüzüne bakıp kendi hayal dünyasında kelebeklerle dans edebilmenin hayalini kurmayı ihmal etmedi. Her çocuk gibi o da biliyordu ki inanmak büyünün anahtarıydı.